Dostlar hem ben salam canını sağmayın. Daha oz maşin bazarında. Bitsu bitsu Pajero dostlar. En az Pajero. Yılı 2010 motoru 3 arımlık. Bakarsam 13.000 dolar diye dostlar. Değim da yok. Radnoy Kraska dostlar. En size Pajero. Kapılar. Patolog yağdayı. Sizin Tarpede da yine dostlar. Rabek 316.800 Rabek'te dostlar. Yine 4 ve de bu maşina kızıklanıyorlar. Niye de siz bağlığa gitmeni tayin misiniz? <laughs> yine Cibuel 1200 Watt'lık Başka neye mi gerek size bu Pajero'da? Kızıklanıyorlar aşağıda yesin doğmayanı koyup geçecek. Özünüz iyisi bile canlaşıp, olaylaşıp, alıp bileyiniz. Canınız sağ olsun. Elimi damı bizim bilen ağalın. Hava soğuk da olsa. Kabe yanlışlıkla bolt bilir. Canınız sağ olsun.